Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Yabancıyım biliyorsunuz ve Ramazan gününü ben ailemle birlikte olmayı diliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Onların böyle ellerinden öpüyorum. Bu olayları biliyorsunuz. Sabırla ve huzurla geçirmesini diliyorum herkes için.
Amin inşallah.
Herkes amin inşallah inşallah hepimiz
Amin yavrum, amin.
İnşallah.
için. Kolyeye doğru gidiyorum. Hepsi çıldırıyorlar. Su özellikle deliriyor diyormuşsun. Benle uğraşıyor.
Öyle yani <laughs> uğraşıyor sürekli.
Ve sen hırslı değilmişsin kolyeyle ilgili. Hiçbir hırsın yokmuş. Hırslı olursan eğer ki bu hırsız halinmiş. Hırs yaparsan dağı deler getirirmişsin.
Evet.
Hı. Bahsedelim birazcık bu konuda.
Bahsedelim.
Ha.
Sürekli
Nasıl uğraşıyorlar seninle mesela?
sürekli koalisyonlar yaptılar bana.
Ne yapıyorlar?
Bu bir haftanın içerisinde bayağı koalisyonlar yaptılar ki dün yaptıkları koalisyona kendileri düştüler.
Allah Allah.
Aç biraz.
Ne zaman?
Mesela ben Betül'ün kanatlarının altında sürekli bu laftan lafa dolandı ağızlarında hepsini. Sonra kendileri Hanzade'yi kanatlarının altlarına aldılar. Onlara böyle elbiseler giydirdiler falan. Evet ve kendisi de
Asla dün sizin söylediğinizi asla
Hala elbise giydirdi diyor ya.
yaptı.
duymamış.
Bunu
Ben kimsenin
Herhalde başka
yaptı.
kanatlarına falan girmedim.
yerdeydi arkadaş.
Bunu yaptı.
O yüzden 5 puan aldım zaten.
Kendisi inkar ediyor. Her neyse. Hatta dikkat etse dedim ki üstündekini de verseydin ya giyseydi bari. Dedi ki bunu ben kendim giyecektim diye bir cümle kurdu.
Yani.
Neyse işte. Sonra o anda artık benden her şey koptu. Gelmemeye başladılar.
Tabii puan yüksek.
Yani <laughs> bilmiyorum niye.
Rahat rahat konuşuyor şu an.
Evet.
Neyi rahat rahat konuşuyorum söyle.
Bu gece de rahat uyumuş zaten.
Evet, saat 10'da uyudum çünkü enerjimi topladım buraya Cuma günü.
Muhteşem gelmek.
Muhteşem gelmek.
Evet, bir de sahura kalkmıştım tatlım.
Muhteşem beğenmedin mi?
Sabah hava atıyordu bize.
Muhteşem, böyle bir muhteşem ya. Su beğenmedin mi?
Zaten 5 günün 4 gününde bir tane siyah bir şey giyip üstüne başka bir renkte bir şey giydi. Bir gününde de komple siyah giymişti.
Aynen.
Bir gününde de renkli giyinmişti.
Yine ben kombin
Zaten
Şimdi bak
yapıyordum da
çok da beğenilmedi.
burada
bazıları
Tamam ne kaldı
gene,
gibi tek elbise giymiyordum.
geriye? Şimdi burada bir şey söyleyeceğim.
bak nereye geliyor Kemal? Gene jüri öylesine puan ver diye geliyor yani.
Bize geliyor. Ha.
Hayır.
Ne, kim verdi?
Simsiyah giyindi. Günlerce üst üste siyah giyindiniz.
Ben de siyah giyiniyorum.
Sen de giydin.
Günlerce üst üste siyah giydiniz hepiniz.
Evet. Evet.
Siyah beyaz giydi, sündüz üst üste üst üste üst üste. Hatta uyardım yeter artık dedim. Tamam alternatifler sınırlı ama o kadar da değil. Şimdi buraya geldi, evet hırslı değilim diyor ama hırslı. Gayet hepiniz olduğu gibi onda da bir hırs var.
Hırslı değilim diyor ama.
Ve şimdi gelmişsin belli muhteşem gelmişsin diyorsun. Pardon ikiniz de dediniz bunu.
Ama Kemal Bey o da bize diyor. Biz mi sadece ona diyoruz?
Hayır yani siz daha yorum yapılmadan, karar verilmeden neye dayanarak belli zaten muhteşem.
Emel de sizin bayıldığınız benim kombinimi sevmemiş.
Şimdi ben şahane giyinmişsin Mira. Şahane giyinmişsin Mira.
Tamam.
Muhteşem gelmiş aşağıladınız ya.
Tamam.
Şahane giymiş sanki diye konuş, puanları yüksek. <laughs> Muhteşem gelmiş zaten. O muhteşemin ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Aptal yok karşımızda.
Bütün hafta için söyleniyor bir de bu.
Ha bir de şimdi de geldi bugün puanları yüksek. Atıyor tutuyor diyorsunuz. Nasıl rahat rahat da uyumuş. Uyumuş.
Ben söyledim uyumuş diye.
Derdiniz ne?
Sen dedin uyumuş diye.
Sabahtan beri tahrik ettiği için sinirliyiz bize suyla ikimiz.
Pardon da muhteşem giymişsin. Bir tek sadece uzun olsaymış gömleğin, o kadar.
Evet, doğru söylüyorsun.
Çok beğendim. Sadece kısa. Burana kadar olsaymış şahane, daha da muhteşem olurmuş. Gayet güzel, yakışmış sana. Pantolonu, çantan, bluzun, gömleğin, her neyse, kemerin. Hep siyah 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 giyinip giyinip üst üste her gün. Ondan sonra bir gün siyah giydi, bir gün daha siyah giydi. Sonra bir tane renkli giydi. Daha ne giyecek? Ne giyiyorsunuz siz zaten? Beğendim Mira. Güzel giymişsin.
Teşekkür ederim.
Kız, Arap atı gibi açıldın sen bu hafta.
Efendim. Evet. <laughs>
Kendileri yaptılar hayatım. Haftanın başından beri diyorum, yıldız yaptınız kızı. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Ben de tebrik buyuruyorum size.
Maksat yerine ulaşmışsa ne güzel.
Maksat yerine ulaşmışsa ne güzel diyor
Betül bu ne demek?
Betül dedi ne biliyor musunuz
Betül işte.
Bu iyi bir şey.
Kemal Bey bugün?
Maksat yerine...
Maksat yerine ulaşmışsa demek ki alttan Mira'yı destekliyorlar
Kemal Bey
Demek ki o
mı?
bize böyle söyledi bugün.
destekliyor ben. Alttan alttan bence o hala Mira'yı seviyor.
Hayır, Betül dalga geçiyor şu an bizle.
Şaka yap.
Bence hala seviyor Mira'yı o.
Seviyor bence, yumuşadı bakışları bak.
Belki de oyun
Seviyor tabii canım.
Alttan inceden inceden seviyor o.
yapmışızdır dedi.
Zaten su bozdu aramızı diyor Mira
Belki oyun yapmışızdır dedim.
Evet.
yani, değil mi sonuç olarak?
Mira yıldız olsun diye.
Su doldurmuş, dolayısıyla Betül'le Mira'nın arası bozulmuş.
Ne oldu hemen? Bana ne ya? Yıldız oldu mu? Bana ne?
Bunlar tabii hepsi birer iddia.
Şimdi Miracığım, bilirsin ki leoparı hiç sevmem.
<laughs> Tarzı değildir.
Hiç tarzım değil. Ama neden bilmiyorum, burcum da leopar.
<laughs> Tabii.
Üzerinde en sevdiğim leopar tonları ve deseni var. Renkli leopar sevmem, küçük leopar sevmem. Doğadaki haliyle severim leoparın leopar halini. Danteli çok severim. Dantelle leoparı karıştırmayı çok severim. İçine nasıl bir çamaşır kullandıysan buradan görmüyorum. Belki şeffaf askı kullandın, belki askısız bir şey giydin, bilmiyorum. Çok hoş gözüküyorsun. Ve ilk hafta geldiğinde ilk gün şahane bir pantolonla gelmiştin. Şahane bir kemer köprüsü vardı, lacivert, ekru, kırmızı, muhteşemdi.
Hı hı. Lacivert, ekru, kırmızı.
Sonraki günler bir saçmaladın. Sonra ben dedim ki bu kızın hiçbir vizyonu yok, hiçbir fikri yok falan dedim. Sonra işte böyle takımlar oluşmaya başladı. Orada işte suyunu yaptığı kaptanlıkta şahane geldin. Ondan sonra daha sonraki kombinlerinde güzel geldin. Sonra yine bir saçmaladın. Ama sana şu son 2 haftadır ne olduysa özellikle bu hafta
Hırslandım işte.
bak sana tek bir şey söylüyorum.
Kendileri yaptılar.
Sen gerçekten hele geçen gün o ten rengi, nude rengi bir jarse bluz, kalem etek falan geldiğinde inan bana Sen şimdi bizim bütün kızların hepsine rakip olacak bir kızsın. Ben seni beğeniyorum. Bugün de gayet şık geldin. Bravo yani kendi minyatür, minyatür böyle küçük kadın minyatürsün sen. Çok beğendim. Her şeyi de kendine yakıştırıyorsun. Ve bütün proporsiyonu böyle kum saati gibi de vücudun var. Çok yakıştırıyorum sana. Aferin.
İlk geldiği gün demişti ben iddialıyım diye.
Evet, böyle alttan alttan hırslanarak besledi kendini.
Evet, ve benim bir tarzımın bir iddiası var, gösteriş falan hani böyle bir şeyler demişti. Ben o
Ama onu kıyafetini bu hafta yansıttı galiba.
yani inişli çıkışlı bir grafiği var. Ama hepsinin öyle
Evet, menkul
O kareleri
fark etmez.
kıymetler borsası gibi.
unutamayacağım, kare şıklığını.
Yani hiç kimse böyle zirvede devam etmiyor yarışmaya. Herkesin bir dibe vurmuşluğu, yukarı çıkmışlığı var. Onun da var elbette.
Evet.
Bu hafta pek uymadı ama.
Betül podyumu bırakıp gidiyordu buradan ya.
Yani.
Ben o zaman hastanedeydim biliyorsun.
<laughs> Tabii.
Ekrandan izlemiştim.
İlk gün ağlayarak gidiyordu neredeyse.
Keselim.
Gülşah Hanım, o gün neler geçirdim ben, siz yoktunuz, çok üzülürdünüz.
Sen yoksun diye kız programı terk ediyor bak.
Hayatım ben olmayınca böyle oluyor. Evet.
Allah'tan geldin de beyaz sayfa açtınız. <laughs>
Sayfaları çok çevirdik biz Betül'le.
Mira, biraz evvel konuya bir daha girmek istiyorum. Bir ara siz Betül, Su, sen aynı odada kalıyordunuz. Sonra sen çıktın odadan.
Evet.
Başka odaya geçtin.
Evet.
O zaman aranız iyiyken, üçlüyken bile mesela senin söylemediğin bazı şeyleri Su'yun değişik bir şekilde Betül'e aktardığını, Betül'ün de etkilendiğini söylüyorsun. Ve aslında temel olarak Betül'le bugünkü duruma gelmenizde Su'yun çok büyük bir faktör olduğunu söylemişsin.
Evet. Çok büyük. Evet. Bazı kullanılmayacak kelimeler var.
Suyun da arabayı ben.
Mesela şu an söyleyemem. Ve aramızda oluyordu. Böyle diyordu, böyle dedi. Yok Betül diyordum, öyle bir şey yok.
Betül...
Ben anlatayım Betül'e o yarım Türkçemle su maşallah götürüyordu.
Bence Betül kendisi böyle şeyleri iyi biliyor.
Öyle şeyler oldu.
Her şeyi iyi biliyor.
Betül'ün ama daha saf ve kanabilir olduğunu düşünüyor.
Hiçbir zaman
Kandırılabildiğini düşünüyor.
Ben Betül'ün asla saf olduğunu düşünmüyorum.
Düşünüyorsun.
saf bir kelimesi olarak bir şey kullanma şu an. Aramızda, konuşmalarımızda, tamam mı? Ya, buradaki içerisinde sonra gidip konuştuğumuzda beni hep böyle bazı kelimelerimi, bazı konuşmalarımı yanlış olaraktan ifade ediliyordu.
O zaman Betül'ün bana da küsmesi lazım.
Ben yanlış belki konuşabilirim, tamam, ama yanlış ifadeler de sunuluyordu onun üstünde.
Tamam. Tamam.
Eğer sen iyi bir arkadaş olsaydın öyle cümleleri de kurmazdın, biraz yumuşak
Betül, ona
Laf yetiştiriyor
tutardın.
bakarsanız Betül küsken Mira'nın
diyorsun.
Evet.
yüz...
Şimdi ben buna bir açıklık getireyim, söz hakkı bana düştü.
Getir.
Ben de bugün başa oturmuşum.
<laughs>
Şimdi Kemal Bey.
Şömineye dayanmadan evet.
Kendini de başta zannediyor. Kemal Bey, baştan beri ikisinin arasında tabii ki vardı. Mira da Su'dan pek haz etmez, Su da Mira'dan pek haz etmezdi.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde bunun şeyi de, amacı da hemşeri oldukları için aslında taht kavgası.
Halbuki hemşeriler. Ha, oradan mı geliyor diyorsun?
Su beni çok seviyor, Mira çok seviyor.
Tam kavgası.
Bir paylaşamama, o İranlı, bu
Ha,
Kraliçe Betül'ü
İranlı.
paylaşamıyorlar beni diyorsun.
paylaşamıyorlar.
Hey hey.
Ve dolayısıyla Su Mira'yı aradan mı çıkarttı böylelikle bunu yaparak?
Neymiş bu be?
Ne diyorsun bugün? Ne oldu buna?
Seni paylaşamıyorlar.
Bugün
Hayır.
Su Mira'yı aradan
sabahtan beri bir şey oldu.
Hayır.
çıkarttı. İkisi de aynı memleketten gelmeler.
Şimdi ikisi de baştan beri birbirinden haz etmiyordu.
Heh.
Onda bir hemfikirim.
Hayır ya, baştan beri iyiydik.
Ya evet vardı.
Şu anda Betül...
Evet, baştan ben bir kötü enerji hissetmemiştim aralarında.
Hayır ama
Zaten Betül şu an küs ama biz konuşuyoruz arada.
Evet, hatta yardım ediyordu.
Biz
Bakın.
Sonradan bir şey değişti.
konuşuyoruz. Biz konuşuyoruz.
Biz konuşuyoruz.
Bir şey vardı. Hani böyle tamam birbirlerine karşı göstermekte bir şey vardı.
Sadece
Ama kalkıp su özellikle beni doldurmadı.
hayır Betül. Hayır, sadece benim içimde kıskançlık diye bir hissim hiçbir zaman olmadı.
Bu kendi yaptığı şeyleri suya atması şimdi.
Hiçbir zaman hayatımda kıskançlık bir duygum yok.
Ya.
Sadece suyun kıskançlık bir duygusu var içinde. O yansıyor.
Ben zaten Betül'ü kıskandım. Her zaman söylerim.
Uzak durmaya, uzak
Evet, sevdiğini
Bir daha söyle.
durmaya.
kıskanırsa bunu da açık açık söyler zaten.
Daha önce söyledim.
Evet.
Ama gidip de Betül'e hayır Mira'yla küs demedim. Betül bana Hanzade'yle konuşma dediğinde yaptım mı?
Zaten Betül kanka olmamı ilan ettiği zaman senin surat ifadeni herkes biliyor.
Yapmadım.
Ne yaptığım zaman?
Sen beni kanka olarak ilan etmiştin ya, suyun o surat ifadesini herkes biliyor.
Tamam canım, öyle olsun.
Sen
Zaten Betül benim yönlendirmemle gidiyor. Küsüyor herkesle.
Betül'ü seviyor musun?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Peki. Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Gayet hoş görünüyorsun. Bir dön kendi etrafında. Gayet hoş duruyorsun vallahi.
Evet, o zaman puan
Puanlarımızı.
Puanlarımızı verdik zaten.
seni yerine alalım.